Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Mega Crack La Liga Panini'nin çıkarmış olduğu 2024-2025 sezonu kartlarının açılışını yapacağız ve bu son videomuz olacak. Bu videoları, yani en azından La Liga'ya ait videoları da peş peşe çektiğim için şu an izlenmelerden çok haberdar değilim açıkçası. Umarım izleniyordur. Ya da belki ilk video bir sıçrama yapmıştır. Sonrasında bir düşüş olmuştur. Onun haricinde zaten son ya bu son 5 video, 4 videoyu katmayacağım da onun öncesinde, yani günümüzde, yani 15 Mart mı bugün? Yok, Mart, Nisan, Nisan, 15 Nisan. İzlenmeler bayağı bir düşmüştü zaten son bir aya baktığımız zaman. Neredeyse 500 izlenmeye bile zar zor varıyorduk yani bir ay içinde. Bunlar bayağı bir kötü, üzücü haberler tabii ki. Kanal açısından. Yani bizleri çok şey yapmıyor zaten. Yani yapacak bir şey yok bir yerden sonra. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atabilirsek sevinirim. Sonrasında da bildirimleri de açarsanız iyi olur. Evet, şimdi son videomuza geçiyoruz La Liga'ya ait. Ve bakalım bu videoda Elite'dir, Elite Power'dır. Ve en önemlisi, hadi Elite, Elite Power çıkarttık ama en önemlisi flashback kartları çıkarabilecek miyiz? Çıkarırsak güzel finalle noktalamış olacağız açıkçası. Zaten bu kartlardaki tek amacım onlar. Onun dışında hani Türk futbolcu çıkarsa eyvallah ama onun dışında çok bir şeyim yok. Evet, ilk paketimizi açıyoruz. Video sonunda da artık elit kartlarımızı gösteririz. Neler çıkarttık, neler yaptık bu seriye ait bir bakarız. Evet, Real Betis'ten Bellerin geliyor. Tam böyle şey ya İspanya, yani böyle düşük takımlar en azından. Hani topçuları toplamış sağdan soldan. Hani yani bizim bile alamayacağımız adamları gerçi almışlar, o ayrı mevzu da. Bellerin geliyor. Sonrasında VIP kart geliyor. Gündoğan. İlkay Gündoğan Barcelona takımından. Ve flashback olarak Baraya geliyor bizlere. Javi Guerra ile beraber. Evet. Flashback'te şöyle bir durum var diye biliyorum. Bir yerde efsanevi bir oyuncu. Diğer tarafta da gününün futbolcuları diye biliyorum. Ama Guerra'yı bilmem, çok şey bir isim. Hani tipik bir isim. O yüzden ya günümüz topçusu bu büyük ihtimalle. Evet. Burada arkada da futbolcuların yüzleri vesaire var. Evet, sonuç olarak biz flashback olarak niyet ettiğimiz için tabii flashback çıkarttık mı? Evet, çıkarttık arkadaşlar. <laughs> Belki de bununla yetineceğiz video boyu, bilemiyorum. Evet, sonrasında Getafe'den bizleri, bir dakika ya şu kamera. Heh. Getafe'den Charles Perez bizleri karşılıyor. Sonrasında Espanyol'dan Irvin Cardona geliyor. Sonrasında da Oscar Rodriguez bizlerle beraberdi. Club Deportivo olarak. Evet, sonraki pakete geçiyoruz. Bu arada kaç tane kart var? 6 kart çıkıyor arkadaşlar bir paketten.
Yani hani 1 euro 45-42 lira şu an. 42,5 falandır belki de. Ama 15 Nisan işte. <clears throat> Büyük ihtimal şu an günümüzde Amerika ile Çin çekişmeye devam ediyorsa o 50 lira bulmuştur. Evet, 50 ise de 6, yani evet, güzel bir fiyat çekebiliriz bunlara. Ve Las Palmas takımı bizleri karşılıyor. Coco bizlerle beraberdi. Sonraki kartımız Fuego kart olarak Raul Moro geliyor. Fuego'lar da bence değerli. Yani baktığımız zaman genel olarak ya da bu Fuego kartı dikkat çektiği içindir. Hani Elite, Elite Power, Fuego bunlar sanki değerli kartlar gibi. Ve Real Betis takımı bizleri karşıladı. Sonrasında Sevilla'dan Saul bizlerle beraberdi. Roberto Lopez geliyor. Club Deportivo. Leganes aslında bu takımın adı. Bak şu altta yazan aslında. Çünkü ligde de o yazıyor. Legends takımı. Yine aynı takımdan Javi Hernandez bizlerle beraberdi. Sonraki pakete geçiyoruz. Evet, haftaya da Adrenalin X-Large normal açılışımız gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdiden bildirimleri etkinleştirirseniz seviniriz. Girona takımından Gazzaniga geliyor. Sonraki kartımızda bu arada arkadaşlar bu Celta Vigo değil mi? Yani bunu sonradan hatırladım. Nunez geliyor. İlk iki videoda var ya. VIP kart olarak Real Madrid'den Lunin bizleri karşıladı. Sonrasında Master Rookie olarak Assane Diao geliyor Real Betis takımından. Getafe'den Barrocal, ne bu? Berrocal geliyor. Ve paketin son kartı Villarreal'den Logan Costa geliyor. Defans oyuncusu Logan Costa. Ve diğer pakete geçiyoruz. Bundan sonra da şu videoların kapaklarını o gün çıkarttığımız kartlardan birkaçını koyarak mı yapsam diye düşünüyorum. Sizler de fikrinizi belirtirseniz. Gerçi o zaman da sürprizi kaçıyor ama bakalım. Evet, Girona takımından Miguel Gutierrez bizleri karşılıyor. Sonrasında yine VIP kart olarak Lunin bizlerle beraber Real Madrid'den. Master Rookie olarak Barcelona'dan Marc Bernal geliyor. Sonrasında Mallorca. Mallorca değil mi bu? Evet, herhalde Mallorca. Mallorca takımından Moika geliyor. Real Betis'ten Juanmi bizleri karşılıyor. Ve paketin son kartı olarak da Valencia'dan German Valera bizlerle beraberdi. Bir şey, Delantero forvet demek herhalde. Bunu ilk defa gördük. Orta saha Miao, Mittomo öyle bir şeydi sanki.
Evet, sıradaki paketimize geçiyoruz. Valladolid'den Javi Sanchez bizlerle beraber ve elit kart olarak Rodrigo geliyor. Evet, Real Madrid'den elit olarak ikinci kartımız bu. 2 Atletico Madrid, 2 tane de Real Madrid geldi. Tabii şeyi saymıyorum. Elite Power'ı saymıyorum. Mbappe'de bir göz kırpsa bize güzel olur aslında. Elit kart olarak Rodrigo bizlerle beraberdi. Sonrasında Master Rookie olarak Iturbe geliyor Atletico Madrid takımından. Ve Osasuna'dan Unai Garcia geliyor. Deportivo Alaves takımından Jordan geliyor. Ve paketin son kartı olarak da Vallecano takımından Ratiu geliyor. Evet, elit kart bize ümit oldu. Bakalım son 3 paketimiz kaldı. Bu son 3 pakette yine bir flashback de gelse aslında güzel olur ama Real Sociedad'dan Turentes bizlere karşıladı. VIP kart olarak Rafinha bizlerle. Bu bizde vardı diye hatırlıyorum. Sonrasında Master Rookie olarak Real Sociedad'dan Oskarsson geliyor. Sıradaki kartımız Getafe takımından Letasek kaleci geldi. Sonrasında Real Betis'ten William Carvalho geliyor. Ve paketin son kartı olarak da Jesus Vasquez Valencia takımından bizlerle beraberdi. Yine bakalım. Defans. Evet. Bundan sonra tek paket kalıyor. Barcelona'dan Christensen geliyor. Christensen hala Barcelona'da mı ya? Ve Special One Black. Mbappe, Real Madrid'den Mbappe geliyor arkadaşlar. Special One Black kart olarak. Evet, herhalde beklediğimiz kart arkadaşlar. Hem beklediğimiz topçu hem de beklediğimiz kart buydu tam anlamıyla. Yani Special One Black büyük ihtimalle Hall of Fame olarak bizlerle beklediğimiz kart, özel kart da buydu. İyi bir takımdan çıkması da iyi oldu. Belki de albüm boyu sadece Special One Black bu vardır, bilemiyorum. Ama tahminimce yani çok nadir bir kart yakaladık gibi geliyor bana. Evet, Las Palmas'ın kulüp logosu geliyor. Bu arada kulüp logoları geliyor ve hep farklı farklı geliyor. Yani ben hani bu kaçıncı paketimiz artık? 23. paketimiz. Ya çoğu takımı çıkardık yani. Hani böyle bir güzelliği de olur. Real Madrid hariç herhalde. Real ile Barcelona falan hariç. Evet, Espanyol takımından Tejero geliyor bizlere. Sonrasında da Getafe takımından Nabil geliyor. Ve paketin son kartı olarak da Villarreal'den Ayoze geliyor. Evet, son paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Artık La Liga Mega Cracks kartlarının finaline yaklaşıyoruz. Güzel bir açılış oldu. Bundan ne çıkarsa çıksın. Bir flashback, gerçi yine bir flashback çıkarsak güzel olur. En azından yani daha böyle hastası olduğumuz topçulardan çıkarsa güzel olur. Bakalım son paket, son kartlar bizlere ne gösterecek? Açamıyorum bunu nedense. Heh. Evet. Osasuna takımından Torro geliyor. Son 5 kart. Fuego kart olarak Sevilla'dan Isaac Romero geliyor. Sonrasında Fuego olarak Arda Güler. Real Madrid'in genç oyuncusu Arda Güler. Milli takımımızın gururu, Türkiye'nin gururu Arda Güler'i de çıkarttık. Zaten bir Zidane'ımız kaldı herhalde hedefimizde. Bir Beckham'ımız kaldı. Yani çok bir şeyimiz de kalmadı şu ama çok az bir kartımız kaldı o yüzden. Boş hayal kurmayalım, olanla yetinelim. Her zaman hayatta olanla yetinmemiz gerekiyor. Fuego kart olarak Arda Güler geldi. Bu bize de yeter açıkçası. Ben artık bu La Liga Mega Cracks olayını mutlulukla kapatabilirim. Açıkçası öyle düşünüyorum. Evet, sonrasında da Mallorca takımından More geliyor. Girona takımından Abel Ruiz ve son kartımız Villarreal'den geliyor. Luis Junior kalecisi. Villarreal'in kalecisi geliyor. Evet arkadaşlar, <clears throat> La Liga serimiz bu şekilde sona ermiş bulunmakta. Değişik kartlar, en azından farklı kartlar gördük, tanıdık. Kartların ön yüzü hadi biraz alıştığımız şey olsa da arka yüzleri farklılık gösterdi. Arda Güler'imizin arkasında ne yazıyor bu arada? Bir feneri falan koysalarmış ya. Evet, Ankaralı Arda Güler'imiz 91 mi? 91 ne ya? 2024. Ha, 91 ne acaba? Arkadaşlar burada ben mi yanılıyorum? Ben 94'lüyüm ya. 1.76 boy, 62 kilo Arda Güler. Real Madrid Las Palmas 2-1. Maç şeyi. Herhalde oradaki katkısından dolayı. Evet. Şimdi genel olarak baktığımızda arkadaşlar bizler ne çıkardık? <clears throat> Normalde hani genel şeyleri göstermem ama bu kısa bir seri olduğu için arkadaşlar bunda özel kartlarımızı göstereceğiz ve bu seriye veda edeceğiz. Evet, flashback çok istedik. Flashback'ten ne geldi? Baraya geldi. Büyük ihtimalle günün futbolcusu da Javi Guerra. Baraya da tabii ki sevdiğimiz topçulardan, fakat İspanya özellikle eskiden inanılmaz bir lig olduğu için daha fazlasını bekledik, olmadı. Fuego olarak Arda Güler'le karnımızı doyurduk Real Madrid'den. Albümde en önemli kartlarımızdan biri de Arda Güler oldu. En azından albümümüzde böyle bir İspanya'ya ait Panini kartlarından bir Arda Güler'imiz olacak.
Sonrasında Elite Power kartlardan nelerimiz çıktı? Vinicius çıktı Real Madrid'den. Sonrasında Pedri çıktı Barcelona'dan. Ve Griezmann çıktı Atletico Madrid'den. Gerçekten güzel kartlar ve elit kartlar olarak da bizlere Real Madrid'den Rodrigo çıktı. Sonrasında Julian Alvarez çıktı Atletico Madrid'den. Alvaro Morata çıktı yine Atletico Madrid takımından. Yine sonra Real Madrid'den Bellingham çıktı. Elit de bu şekildeydi ve büyük ihtimalle albümün en özel kartı Special One Black kartı olarak Real Madrid'den Kylian Mbappe oldu. Bence güzel bir seriydi arkadaşlar. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoya destek olmayı unutmayalım. Like atalım. Like attıkça daha çok kanalımız diğer yerlerde gözükmeye başlıyor. Başka insanlarla tanışmaya başlıyoruz. Destek olabilirseniz sevinirim. Evet, La Liga'dan bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.